Sevgili dinleyiciler, 21. Hikaye FM yayınına devam ediyoruz. Umarım önceki yayınımı sevmişsinizdir. Oldukça doğaçlama bir yayın oldu ve belki de bu yayını daha iyi yapmama olanak sağladı. Umarım hatalarımı mazur görür ve bu yayını beklentileri daha da yükselterek dinlersiniz. Dilerseniz bugünkü konumuza geçelim. Yani <laughs> bu söze de hastayım. Sanki dilemezseniz geçmeyeceğim. Evet, bir köşede bekleyen bir arkadaşımızın konumuza geçmemizi Tanrı'dan dilediğinizi düşünsenize. Yani diliyorum ki Tanrım, Ra, Bismillah, ne olursun ya Rabbi, ya da Roma'da bir dilek kuyusuna bunun için bir maderi para attığını. <laughs> Ya böyle işte sonsuza kadar boş konuşabilirim ama neyse, içeriye dönelim. Death Note neden kötü? Bu yayının bu kısmı içerikle ilgili, daha doğrusu Death Note'la ilgili spoiler içerebilir. Eğer mangasını okumadıysanız, animesini izlemediyseniz, live action'ı dinlemediyseniz bu yayını tercih etmeyebilirsiniz. Ama hani zaten kötü olan bir şey niye izleyeyim falan tüketeyim diyorsanız bu yayını olduğu gibi devam edebilirsiniz. Bence her türlü devam edin yani, spoiler yeseniz ne olur, o kadar iyi bir seri değil yani. Tabii bu Death Note neden kötü sorusu insanlara biraz enteresan geliyor. Yani nasıl yani diyorlar, Death Note kötü mü? Ben bunu madde halinde anlatıyorum. Çünkü bu konuda nedenini anlamadığım bir duygu körlüğü var. Gerçekten neden kötü olduğunu anlattığımda bana makul ve mantıklı bir dönüşte gelen birine henüz rastlamadım. Zaten o yüzden bu konuya epey güveniyorum. Tabii bilmiyorsanız eğer, Death Note bir manga serisi, yani Japon çizgi romanı. Bu Japon çizgi animasyon, yani animeye uyarlanmış 2006 dizisiyle ilgili bir yayın. Yani bugün o diziyi inceleyeceğiz. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, gerçekten ama gerçekten bu anime çok sevilmiş. Yani hani kötü olduğunu objektif bir şekilde duyduğum tek kişi Jahrein oldu. O da Grand Line Yolculuğu diye bir kanalın canlı yayınına katılmış. Orada da kendisine bu soru yöneltiliyor. Hani bana kötü olan, beğenmediğim bir anime serisi söyle dediğinde direkt Death Note cevabını veriyor. Hadi canım diyor Engin, Grand Line Yolculuğu'nun sahibi. Yani nasıl yani? Gerçekten şaşırdı yani çocuk. <laughs> Tabii bu yayını Jahrein'in değil, kendi argümanlarımızla savunacağız ve hani bu yayını kendi argümanımla yapacağım. O yüzden bakalım beğeneceğinize eminim. <laughs> En başında bu anime yakışıklı, zeki, Tokyo birincisi abimize Death Note gelmesiyle başlıyor. Yani bu olabilir. Ama sanki bu özelliklerde deftere ihtiyacı pek yok gibi. Defterin olayı da işte yazdığın kişinin yazdığın senaryoyla ölmesi. Ama nedense bu özelliğini hiç kullanma ihtiyacı hissetmiyorlar. Yani sadece kişiyi yazıyorlar. Kalp krizinden ölüyor formatını kullanıyorlar. Bir ölüm meleği yani Shinigami olan Ryuk abimiz de geliyor, diyor ki o defteri kullanırsan günün sonunda ismini oraya yazarım. Çünkü adam gibi kullanan biri şimdiye kadar çıkmamış. Light da diyor ki istisna denen şeyi göreceksin pis Shinigami. Burada bizi bir senaryo kuralı karşılıyor. İstisna denen şeyi görürsek bu senaryo amacına ulaşacak. Lakin 37. bölümün sonunda biz ulaşmadığını görüyoruz ve bu tam bir fail. Şöyle bir kıyas yaparsak da çok iyi bir anime Attack on Titan. Baş karakteri der ki işte köyüne saldırılmış, şu bu olmuş, devler saldırıyor böyle. Kaçarken diyor ki geriye bir tekinizi bile sağ bırakmayacağım. 4. sezonda hakikaten de bir teki bile sağ kalmıyor. <laughs> Dolayısıyla senaryo amacını tamamladı mı? Evet. Anime efsane oldu mu? Evet. Death Note bu amacı kesinlikle karşılamıyor. Çünkü animenin çapı buna yetmiyor. Yani senaristlerin kalem becerisi buna pek yetmiyor. Senaryo okulundan yeni mezun oldularsa. Daha sonrasında arkadaşlar bu istisna muhabbeti bende tabii beklenti yaratıyor. Çünkü ben bekliyorum ki o istisna denen şeyi göreceğiz. Çünkü bugüne kadar o istisna yaşanmamış. Bu animenin var olması için bu istisnanın yaşanması gerekiyor. Ve hani bu beklentiyle, bu dediğime de biraz şaşıracaksanız anime mükemmel ilerliyor. Evet, gerçekten her şey çok doğru ilk bölümlerde. Gizemli, akıl oyunları falan gayet güzel. Yani sonrasında senaryo kuralı gereği ana karakterle anti karakterin güçlerinin eşit olması niye bilmiyorum gözümüze böyle sokulmaya çalışılıyor. Ya tamam anladık, Light ne kadar zekiyse L de o kadar zeki. L devletin imkanlarına sahip, Light Death Note'a sahip yardımcı olarak. Ya ama bu kadar göze parmak yapmanıza gerçekten gerek var mı? Yani senaryo aynı kişinin yazdığı o kadar belli ki. Yani Kira, Light'ın kod ismi, bir şey yapıyor, L durumu anında çakozluyor. Kimse bir şey çakozlamazken sonra L bir şey yapıyor, öbürü çakozluyor. Ya La Casa de Papel de yapıyor. İşte İspanya bir şey yapıyor. İspanya ordusu, polisi, şusu busu. Bizim profesör abi çakozluyor. Ya ikisini aynı kişi yazıyor zaten. Bunu hissettirmemeniz gerekir. Yani senin ne farkın kaldı La Casa de Papel'den? Kimse de sevmiyor o seriyi. Sadece çerezlik izliyor insanlar.
Ne oluyor? Bütün senaryo her ne kadar izlemesi çok keyifli olsa da sen şunu yaptın, ben de bunu yaptım. Sen şunu yaptın, ben de bunu yaptım. Musluğu açtım, tıpasını taktım şeklinde gidiyor ve ki bunun parodisini yapmıştım. Konuşan Biraderler benim Reels kanalım. Orada bir dakikalık Death Note, bir dakikada özetlediğim videoyu izlemeyi unutmayın. Bence eğlenceli. Hatta TikTok'a da attım. Orada yorumlar da var. Böyle eleştirilerimi anlayan insanlar çıkmış vallahi. Neyse orada diyor ki işte Kira kimse tepecikte yaşıyor. Sallıyorum falan öyle zekadan ölüyorlar satayım. Bölümlerde aşırı akıcı. Hiç lafım yok. İlk bölümler acayip akıcı bölümler. Böyle kuzenim bana nasıl dizi demişti. Ben efsane falan demiştim. Çünkü daha 3. <laughs> bölümdeydim yani. Başıma geleceği nereden bileyim ya. Kızıl Ayağı hiç öyle değilmiş. Böyle işte bunlar Watashi wa El falan böyle aklınızı alırken 9. bölümde şu replikle bizi karşılıyorlar. Sadece bir bölüm sonra Kira kimmiş buluyoruz. Neyi? Ney? Nasıl yani? Şimdiden 9, daha 37. bölüm var. Anasını satayım erken final. 37. bölüme nasıl gideceksin, daha çok var. Senaryo kuralını bilen biri için hani bu sahnenin nasıl yazıldığını, nereye gideceğini kestirmek zor. Sana ya çok büyük sürprizler çıkacak ki çıkmıyor. <laughs> Yani ve biz burada açıkçası benim anladığım şey şuydu. Senaristlerin elinde hiçbir malzeme kalmadı. Bütün malzemeleri ilk 9 bölüme verdiler hacı. Bütün kafalarında ne varsa. Çünkü sen onu 37 bölüme yaysan belki gerçekten bütün anime daha kaliteli bir yere gidecek ama maalesef 9 bölümde bütün malzemeyi tüketiyorlar ve oradan sonra bizim senaryoda hikayenin tıkandığı yerde kullandığımız katalizör karakter kavramını ki dünyanın en güzel çizilmiş katalizör karakterini ortaya çıkarıyorlar. Biz burada işte yani senaryoyu uzatabilmek için konu üretildiğinin farkındayız. Çünkü yani zaten bildiğimiz anlayacağınız Death Note 9. bölümde aslında final yaptı. Çok da güzel yaptı. Çok da güzel bir diziydi ve orada bitti. Sonrası tam olarak şöyle oluyor. Güzeller güzeli katalizör karakterimize ikinci bir Death Note veriyorlar. Yani gerçekten senarist olsam asla böyle bir tercih yapmazdım. Yani bu dizinin senaristi olsam, zaten senaristim de, ya bu dizinin senaristi olsam asla böyle bir tercih yapmazdım. Bir de ya bağlı olduğu bir Shinigami daha veriyorlar ona. Tamam, Shinigami dünyasında çok var. Bir sürü Shinigamimiz var. Bir tanesini daha iteleyebiliriz. Yani bu olabilir. Ama ikinci bir defter yapmak bence bütünüyle saçmalıktı. Yani bu noktada Death Note diziden çıkıyor. Evet, dizinin adı Death Note ve dizinin sadece maskotu oluyor. Ve içinde hiçbir zeka barındırmayan bir top çevirme dizisine dönüşüyor.
Bu ikinci defterin katalizör ablasının adı Misa bu arada. Güzeller güzel falan diyorum ama Misa gerçekten güzel çizmişler kızı. İlk geldiği bölüm böyle aşırı zeki yapıyorlar, tamam mı? Hani gerçekten bir enteresan bir şeyler bekliyorsunuz ama ben daha o ilk böyle göründüğü sahnede evet katalizör karakterimiz gelmiş şeyini oluşturdum. Çünkü hani artık senaryo matematiği konusunda belli bir seviyedeyim. Sonraki tüm bölümler bu ilk bölümde aşırı zeki olarak resmedilen Misa karakterim akılsız, garip bir insan olarak hayatına devam ediyor. Yani bu tercihi niye yaptılar o zamanlar anlamamıştım. Ya bir anda bunu niye yaptılar dedim. Yani herhalde esas olana aşık olsun diye tercih edilen bir Japon klişesi dedim ya da Kore dizisi klişesi dedim ya da ne bileyim işte <laughs> bizim dizilerde de var. Hani sen misin ne canım ne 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 gibi bir şey herhalde yapmaya çalıştılar. Neticede bu ikinci defter olayı da tutmadı. Senaryo gidişatına hiçbir katkısı olmadı. Sonra bir tane yine senaryo gidişatına hiçbir katkısı olmayan bir hafıza silme muhabbeti tam 9 bölüm sürdü. Dediler ki aa olmuyor, yapamıyoruz, hadi bu baş karakterimizin hafızasını silelim. Evet, 9 bölüm. 9 bölüm bitince dizi kaldığı yerden devam ediyor. Sanki hiç böyle bir şey yaşanmamış gibi. Bu 9 bölümde anlaşılmaz bir şekilde ikinci defterin kızını da tutsak ediyor. Öyle 9 bölüm tutsak. <laughs> Niye? Vallahi niye yok abi. Öyle yani yazdık. Nasıl ilk 9 bölüm bizi efsane olarak bellediniz ya. Buradan sonra ne atsak yersiniz modunda herhalde. Gerçekten de en başa dönüyorlar. Ve bir ara şey repliği vardı. Bu vitaminsiz el karakteri var ya. Şey diyor ki Kira inşallah, pardon Light inşallah Kira değildir ya. Hani Kira olduğunu düşünüyorum ama inşallah değildir. Çünkü o benim tek arkadaşım. <laughs> Ya o kadar ya zaten arkadaşın değil. Ve bunu biliyorsun. O yüzden altı boş, etkileyicilikten uzak ve bana çok cringe gelmişti. Yani öf ya dedim, en son yağmur altında falan bir sahne yazıyorlar bu elle Light'a romantik romantik bakın bunlar arkadaş falan demek için. Allah'ım çok kötü. <laughs> Sonra senaryo tıkanıyor. İkinci defteri koyuyorsun açılmıyor. Hafıza mahfıza açılmıyor. Araya şirketli mirketli gereksiz bir konu bulamıyorsun. Olmuyor. En son bunlar gidiyor Fox TV senaristlerinden herhalde yardım istiyorlar. Böyle melekler arası bir aşk üçgeni yazıyorlar. Herhalde içlerinde bir tane akıllı biri var sanırım. Çünkü anlıyor ya bu senaryo gitmiyor. Tıkanmış, mecbur kalmış. Diyor ki ya biz bu aşk üçgeni falan var ya olmuyor. Biz bu eli öldürelim. Ya çünkü senaryo gitmiyor. Senaryo aslında 9. bölüm bittiğinde ya El ya Kira ölmek zorundaydı. Biz bunu 25. bölüme kadar falan iyi götürdük yani ama orada senaryo hala aslında 9. bölümde.
Hala orada tıkandı ve senaryoda bir ilerleme olmadı. Tıkanıklığı açmak için ya El'i ya Kira'yı öldüreceksin. Kira baş karakter olmanın torpilinden El'i öldürüyorsun. Ya açıkçası Kira'yı öldürsen de fark etmez. Çünkü hani 9. bölümden sonra diziye ismini veren Death Note'un, yani ölüm defterinin senaryoya gerçekten aktüel hiçbir etkisi kalmıyor. El'i öldürdün. Artık insan gibi böyle gözümüze sokulmayan bir senaryo izleme umudumuz yeşeriyor. Çünkü mantıklı bir hareket yapıldı. Hani Türk ekonomisine Mehmet Şimşek'i getirmek gibi böyle küçük bir umudumuz var ekonomiyle ilgili ya. Küçük böyle minnacık. Ya çünkü dedik evet mantıklı bir hareket yaptılar. Ama yani zaten bok gibi olan top çevirme senaryosu el öldükten sonra iyice sazan sarmalına dönüyor arkadaşlar. Hiç yani öyle umduğumuz gibi olmuyor. Şöyle söyleyeyim. Bence senaryoyu bu senaryo okulundan yeni mezun biri falan yazmış. Çünkü o saniyeye kadar Light ile el güçler eşitliği ilkesi böyle yani senaryo kuralında ilk derslerde öğretilen takılı kalmıştı ve sen bu ilkeyi zorladın diye bu senaryo çok ilerleyemedi. Kitapta ilk yazan senaryo kuralını gözümüze sokmak zorunda değilsiniz. Yazarlık bunu hissettirmeden yapmaktır. Bir tarafı zaten zayıf gösterirsin ve başka teknikler kullanırsın ve günün sonunda iş zaten oraya gelir. Yok abi, bunlar sopalık. El ölünce yetimhaneden elin saçı beyaz olanını getirdiler abi anti karakter diye. Ya da ne bileyim ana karakter mi diyeyim, anti karakter yani her ne kadar anti kahraman bir baş karakterimiz olsa da. Yani yemin ediyorum ben saç baş oldum yani eli öldürdün. Abi gittin saçını beyaza boyatıp tekrar dirilttin ya. <laughs> Lan amına koydum. El niye öldü o halde? Katalizör konuymuyor. Millet izliyor yani herhalde ne versen zaten mantığıyla vallahi Fox TV senaristleri yazıyor. Neyse bir de yanına çikolata yiyen kardeş koymuşlar. Hani daha bence ilgi çekici bir karakter. Belki hani ne bileyim onu da bütünüyle etkisiz bir eleman yapmışlar. Keşke esas karşı karakter olsaydı bari deseydi ki 2 gram kafaları çalışmış. Ya kafaları çalışmış yolda yok hacı. Biz bu beyaz saçlı arkadaşı şey yapalım, paketinden yeni açalım. Neyse beyaz saçlı el ile Kira'da sen şunu yaptın ben de bunu yaptım. Sen şunu musluğu açtım tıpası ne oluyor? Yine senaryo tıkanıyor tabii haliyle ve Kira'yı öldürüyorlar. Kira öldü. Tamam, hani istisna? Hani pis Shinigami? Senaryoyu niye yazdın o zaman? Niye yazdın abi senaryoyu? Ben bunun film versiyonu, live action <laughs> versiyonunu izledim. Onu da sevmezler biliyor musunuz? Niye? Herhalde El Zenci diye sevmiyorlardı. Yani senaryosuyla bir alakası yok çünkü rahatlıkla söyleyebilirim ki o daha iyiydi. Vallahi daha iyi yazmışlar. Yani gerçekten yazar olan insanlar yazmış. Böyle senaryo okulundan yeni mezunlar yazmamış.
Ve Light hiç öyle süper zeki falan değil. Güçler eşitliğini gözümüze sokmuyorlar ve baş karakter hakikaten de filmin adını taşıyan Death Note. Death Note'u izliyoruz. Sevmezler ha film versiyonu. Vallahi daha iyi. Sonunda biz ve istisna denen şeyi görüyoruz ve herkes hayatta, yani Ryuk oluyor gör. En sinir olduğumda hani bir özelliği olan bir cisme bir dizi yapıyorsan, kutsal kase diyorsan kutsal kasenin bütün özelliğini kullanacaksın. Bir zahmet bu Death Note'un bir cismin özelliklerini sonuna kadar kullanın. Senaristlerde kafa yok. Anime versiyonunda ismi yazıyor, ölen kalp krizinden. Live action deftere yazılan senaryo bütün filmi taşıyor. Biz diyoruz ki lan nasıl ölecek acaba böyle filmi izlerken? Yani dolayısıyla Death Note izleyecekseniz bence animeden bir 9 bölüm izleyin. Sonra direkt live action filmine geçin. Bence gerisi büyük bir zaman kaybı. Hani benzer projeler var. Monster'la Code Geass var. Yani en yakın diyebileceğim. Monster'la Code Geass gerçekten üst seviye animeler. Ve hani Code Geass biraz daha bunun senaryosuna yakın. Bence biraz daha yani bayağı iyi. Arada bir kulvar farkı var. Hani dizi direkt şu replikle başlar. Britanya'yı yok edeceğim diye. Ve evet, herif başarıyor arkadaşlar. Yani çünkü dizi size vaat ettiği şeyi orada veriyor. Veya Monster. Monster zaten şaheser. Gerçekten zeka olaylarında ki Monster çok karmaşık bir zeka olayları içeren zincirleme bir senaryo ve senaristin varlığını bir saniye hissetmiyorsun. Ya demiyorsun güçler eşitliği şu bu, zamanla güçler eşitliği kendini finale doğru zaten belli ediyor. Böyle izlenir, böyle güzeldir çünkü. Böyle gözümüze gözümüze sokmuyor, çok da güzel ilerliyor. Ya hatta diyorsun ya Monster izlerken kafasında nasıl bir manyaklık kurmuş ya falan filan diyorsun. Evet, o kadar akıcı bir dizi değil Monster. Zaten olayı o değil. Olayı daha çok senaryo. Hani Death Note benim için 10 üstünden 4.5'sa Monster 10 üstünden 8.5. O da biraz hani akıcı olmamasından. Biraz da finalini çok beğenmedim açıkçası. Ama Code Geass'in 10 üstünden 9 olduğunu söyleyebilirim. Gerçekten o beğendiğim bir anime olmuştu. Bence bu kadar bugünlük arkadaşlar. Anime sohbeti yeterli. Bir sonraki anime içeriğimiz ki bu çok uzun zaman sonra olur herhalde. Belki seneye, belki daha sonra. Çünkü Naruto ne kadar kötü diyeceğim. Ve evet, anime camiası beni burada linçlemezse. Bir dakikada Naruto videomda Konuşan Biraderler Reels kanalında mevcut. Ben bu Hikaye FM yayınlarını size 21. yayın olarak veriyorum. Hani böyle hepsine 21 yazacağım. Bu şöyle ki birkaç yayın, çünkü benim o bir saatlik yayınlarda konu konu bölünmüş hallerdeydi. Hani böyle 10 dakika 10 dakika dinleyebileceğiniz şekildeydi. Burada ben bu 10 dakikaları ayırdım. 15-20 dakikada olabilir bu arada.
Bu 21. yayını size birkaç kesit olarak verdikten sonra 22. yayına ne zaman başlayacağımıza bakacağız. Elimdeki konular bittikten sonra. Öyle, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben Hikaye FM yayınlarına devam edeceğim çünkü bu benim bir tutkum. Bu size daha çok anlatacağım şey var. Bu sadece bir konuydu. Devam edeceğiz. Hikaye FM.